Ya öncelikle her şey için çok teşekkür ederim. Gizem Hanım, Ezgi Hanım, Sinem Hanım yok ama ona da, Can Bey size de, Yüksel Bey size de çok teşekkür ederiz.
Size de.
Ya her şey inanılmazdı. Ya <laughs> iyi ki buraya geldik. O iki tane arkadaşa hitaben.
Kesinlikle, aynen öyle. Biz yurt dışında yaşıyoruz. Öncelikle hani bizim için en önemlisi uzaktan işlerimizi halledebilmekti.
Aynen.
Ve her şeyin bir paket içinde olması bizim için çok avantajlı oldu. İşimizi çok kolaylaştırdı. Sağ olsun yani Ezgi Hanım, Gizem Hanım, Sinem Hanım hepsi çok çok yardımcı oldu her konuda.
Kesinlikle.
Ne zaman sorsak anında cevaplar aldık.
Ya siz olmasaydınız belki bu kadar rahat edemeyebilirdik gerçekten. Yani hepinize çok teşekkür ederiz.
Kesinlikle. Ve misafirlerden de çok güzel tepkiler aldık. Herkes kusursuz olduğunu söylüyor her şeyin.
<laughs> Aynen.
Gerçekten çok teşekkür ederiz. Çok eğleniyoruz. Unutulmaz bir gece yaşıyoruz.
Ya aynen, kesinlikle herkese çok teşekkür ederiz.
Evet. Bir daha.
Yine özellikle Gizem Hanım, Ezgi Hanım ve Sinem Hanım'a özellikle çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Can Bey'e de.
Çok tavsiye ederiz herkese.
Can Bey'e de çok teşekkür ederiz. Can Bey harbiden sınırları zorladı.
Fotoğraflar muhteşem. Fatih Bey'e müzik harika. Yani kusur arayacak bir şey yok.
Ya her şey harikaydı yani. Yemekler falan yani aynen.
Eğer yani aynen öyle.
Ya mükemmel. Özellikle bu kamerayı çeken Yüksel Bey'e çok teşekkür ederiz.
Güvenerek gelebilirsiniz. Herkese.
Öyle yani, diyecek başka bir şey yok. Her şey harikaydı.
Çok teşekkür ederiz.
Mükemmeldiniz. Çok çok sağ olun.
Öpüyoruz.